Ben yürürüm yana yana Aşk boyadı beni kana Ne akilem ne divane Gel gör beni Aşk neyledi Gah eserim yeller gibi Gah tozarım yollar Gah akarım seller gibi Gel gör beni Aşk neyledi Akar sularım çağlarım Dertli ciğerim dağlarım Şeyhüm anuban ağlarım Gel gör beni aşk neyledi Ya elim al kaldır beni Ya erdir beni Çok ağlattın güldür beni Gel gör beni aşk neyledi ben yürürüm ilden ile Şeyh anarım dilden dile Gurbette halim kim bile Gel, gör beni aşk neyledi Mecnun oluban yürürüm O yâri düşte görürüm Uyanıp melül olurum Gel, gör beni aşk neyledi Miskin Yunus bir çareyim baştan ayağa ey dost ilinden avareyim gel gör beni aşk neydi